Herkese yeniden merhaba. Bugün size yine harika bir palet inceleyeceğim. Urban Decay'in yeni çıkan paleti Vice paleti. Kutuyu tam kapatsaymışım <laughs> iyi olurmuş. <laughs> e, kutudan çıkarıp böyle hepsini tek tek size e, gösterecektim. O yüzden de kutusuna yeniden geri koydum. Şu anda son derece tezat görünüyorum. Sarı saçlarım, sarı gömleğim. <laughs> e, bu bluzu çok sevmiştim. O yüzden de bunu giymek istedim. Ama üzerine bir de soğuk tonlarla makyaj yapınca tam bir karmaşıklık örneği oldu. Şimdi e, neden böyle oldu hemen onu da söyleyeyim. Çünkü palette inanılmaz güzel renkler var ve ben hiçbirine önceden karar veremedim ve videoyu yaparken hatta siz görmediniz ama önce yeşil sürdüm, sonra yeşili sildim, başka renkler denedim. En son mor, morda karar verdim çünkü diğer türlü hepsi birbirine geçmiş, böyle rengarenk farklı bir makyaj olacaktı. En azından günlük hayatınızda da uygulayabileceğiniz renkleri kullanayım bari dedim. Yeşille moru bir arada kullanmayayım mesela <laughs> dedim. Ee, o yüzden de böyle bir makyaj çıktı ortaya. Ee, burada tamamen maksadım renkleri denemek ve görmek. Sadece burada üç dört tanesini görebildim. Geri kalanları da toplam yirmi renk var. Daha sonra sizlerle deneye deneye <laughs> inceleyeceğiz. Şimdi paleti bu şekilde geliyor. Şöyle ters tutmuşum. Yanarlı dönerli bir kutusu var. Yakına geleyim isterseniz yakından daha rahat gösterebilirim. Bu kutunun içerisinden şöyle bir başka bir paket çıkıyor böyle. E, paket, makyaj çantası çıkıyor. Bu normalde böyle mi yoksa yılbaşına özel mi onu bilmiyorum. Çünkü bu bana Urban Decay'den hediye olarak geldi. Yılbaşı hediyesi olarak. O yüzden de yine böyle yanarlı dönerli bir paketi var. E, normalde de var mı dediğim gibi bilemiyorum. Paletin fiyatı yanlış hatırlamıyorsam iki yüz yirmi lira civarındaydı. Sephora'da geçtiğimiz günlerde gördüm. Ee, çok mu derseniz böyle bir palet için bence normal bir fiyat. Renkleri çünkü gerçekten çok güzel ve yirmi tane renk var içerisinde. Tek tek oluşturmaya çalıştığınızda muadil markalarla kıyasladığınızda işte beş yüz altı yüz liranın üzerine çıkabilir bu palet. Tabii gramajları da ona göre birazcık daha düşük. Şöyle önce uzaktan size renklerini gösteriyorum. Yakından göstereceğim. Çünkü şu an daha gerçek tonları gözüküyor. Ne kadar uzak tutarsam o kadar gerçek <laughs> gözüküyor. Bu da daha yakından görünüşleri. Bunların hepsinin çok daha yakından olduğunu hem ben buraya koyacağım. Yani şurada bir yerde siz görmüş olacaksınız ama daha detaylı incelemek isterseniz e, sebibebi nokta com'da bulabilirsiniz benim blogumda. Fotoğrafları var. Videonun altında linki olacak. Siz de gördünüz. Gerçekten kafa karıştırıcı. Hangi rengi hangisiyle kullanacaksınız? E, birbirine tamamen e, kontrast renkleri de bir arada kullanmanızı iste-, istetecek bir palet bu. E, paletin dışında da böyle bir kabartmalı e, kapak mevcut. Bu kabartmalı kapak e, kutu bittikten sonra kutuyu yani Farları bitirirseniz eğer bir sürü far var, atmamanızı <laughs> sağlayacak bir paket. Gerçekten de çok şık bir ambalajı var. O yüzden de yılbaşı hediyesi istek listenize ekletmeyi unutmayın. Belki birisi size <laughs> hediye alır. Hemen seçtiğim renkler nasıl, yoğunlukları nasıl, farın uygulaması, pigmentasyonu, dağıtımı nasıl inceleyelim. İyi seyirler. Tenime fondöten olarak lekelerim kışın azaldığı zamanlarda çok ince ürünler sürmeyi çok seviyorum. Çünkü ihtiyacım olmuyor daha fazlasına. O yüzden de e, Lancome'un Teint Miracle, Teint Miracle fondötenini sürdüm. sıfır on numarası. E, kullanmadan önce çalkalıyorsunuz ve gerçekten de yüzünüzde yok gibi duruyor. Göz altlarımı kapatmak için de L'Oreal Paris'in e, yine True Match Concealer'ının dört yani bej numarasını, bana koyu gibi gözükse de aslında biraz daha koyu yani bej ve sarımsı olduğu için göz altlarımı daha iyi kapattığını düşünüyorum. Uygularken göstermedim ten makyajını. Zaten artık çoğunuz biliyorsunuz ve zaman kazanmak için. Çünkü paletten hangi renkle ne yapacağımı hiç karar veremedim. E, çünkü gerçekten hepsi birbirinden güzeller. İçimden bir sürü şey yapmak geliyor. O yüzden ne yapacağımı ben de bilmiyorum. Sanırım birkaç renk karıştırarak gideceğim. Öncelikle Underhand rengini alıyorum. Tam göz bebeğimin üstüne sürüyorum. Far kesinlikle tozutmuyor. Renkleri inanılmaz yoğun. Sürüşü çok kolay. Ee, göz bebeğimin bitişinden dış köşeye doğru Beat Down şu çok güzel morumsu rengi süreceğim. Aynı fırçayı kullanıyorum. Hemen ters çeviriyorum ve Beat Down'ı buraya sürüyorum. Fırçamı tekrar ters çeviriyorum. İki rengi birbirine geçirmek için diğer rengi kullanıyorum. Yani underhand olan tarafı böyle hafif tarama hareketiyle diğerinin üstüne doğru taşırıyorum. Böylece ikisini birbirine geçiştirmiş oldum. İç tarafa da Harlot rengini süreceğim. O rengi çok sevdim. Şu. Biraz fazla içeri getirdim. Bunu hemen temizleyeceğim. Çünkü morumsu bir renk olduğu için gözlerimin iç köşelerini daha mor gösterir eğer oraya çok değerse. Yine bu underhand'li fırçamı alıyorum. Belki birazcık daha fırçaya underhand rengini alıyorum ve yine bu kez de ikisinin üzerinden geçiyorum. Geçişi tam olsun diye.
Ben bu fırça, fırçayla birbirlerine geçirme hareketini renkleri hafifletmemek için yapıyorum. Onun dışında normalde bir karıştırma fırçasıyla zaten hepsini birbirine karıştırabilirsiniz. Renkler gerçekten çok güzel. Şimdi e, aşağıya da aynı sırayla gidip düzgün, muntazam bir makyaj yapabilirdik. Ama ben e, bin dokuz yüz seksen beş yani şu fuşya rengini çok merak ediyorum. O yüzden alta onu süreceğim. Haydi bakalım nasıl bir şey çıkacak. Tam gözüktüğü gibi harika bir fuşya çıktı. Fuşyanın kenarlarına da uyum sağlaması açısından Beat Down rengini süreceğim ve e, içlere de yine diğer moru süreceğim. Bütün renkleri kullanmak istediğim için, bütün renkleri görmek istediğim için bir deneme tahtası makyajı gibi oldu. Ama final görüntüsü yine de güzel olacaktır eminim. Yine Harlot rengini alıyorum. Böylece alttaki bu üç rengin de birbirine çok güzel uyumlu olduğunu görmüş oluyorum. Bir dahaki sefere bu üçünü de birlikte kullanabilirim. Bu kez karıştırma fırçası kullanıyorum. Fardaki odağı başka bir yere taşımamak için, çünkü oraya odaklanmasını istiyorum. Kaş altına mat bir ürün süreceğim. Framed rengini süreceğim buradaki. Hem farın bittiği yeri dağıtabilirsiniz. Güzelce daha yumuşak olsun diye. Hem de kaşınızın altında böyle güzel tek bir renge boyayabilirsiniz. Tam bir ten rengi. Maybelline New York Master Precise Eyeliner'ı sürüyorum. Biraz daha oynamak istedim. Maybelline New York Master Drama kalemini kirpik diplerine sürmek istedim. Bunu da kulak çubuğuyla dağıtmak istedim. Aslında bu bir mas- e, makyaj çubuğu. Ama kulak çubuğuyla da dağıtabilirsiniz. Makyaj çubuğu sadece birazcık daha yassı, bir ucu da daha böyle sivri. L'Oreal Paris False Lash Superstar maskaranın bir numaralı bazını alta sürüyorum. Böylece daha dolgun kirpiklerim olacak. Şimdi iki numarasını normal maskara tarafını alıyorum ve üzerinden geçiyorum. L'Oreal Paris Le Blush yüz beş numara Rose Pastel.
Soğukla devam ediyoruz. Acaba böyle bir e, pembe mi sürsem yoksa daha böyle fuşya gibi bir renk mi sürsem, canlı bir renk mi sürsem bilemedim. L'Oreal Paris'in dört yüz bir fuşyasını süreceğim. Fuşya Drama. Aydınlatmak için ortasına da bu Maybelline'i madem elime aldım onu da süreyim. Color Sensational Shine yüz elli Pink. Makyajım bitti. Paleti beğendiniz mi? Ne düşünüyorsunuz? Lütfen videonun altına yorumlarınızı yazın. Sizin en sevdiğiniz renkler hangileri? Hangileriyle kombinasyon yapmak istersiniz? Bu paletin detaylarını w w w nokta sebibebi nokta com'dan bulabilirsiniz. Videonun altında linki olacak. Daha yakından swatchlanmış hallerini görebilirsiniz. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. En kısa zamanda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.